Türk Otel Grubu Megasaray Hotels, Almanya genelinde başlattığı büyük çaplı dış mekan reklam kampanyasıyla Türkiye turizmine katkıda bulunuyor. Ströer Media Deutschland işbirliğiyle hayata geçirilen kampanya, 1 Ocak 2025 itibariyle Almanya'nın farklı şehirlerinde 8 otobüs ve 3 tramvayın Megasaray Hotels reklamlarıyla donatılmasını kapsıyor. "Erlebe Deine Mega Momente", Mega Anlarını Yaşa sloganıyla yola çıkan bu araçlar, Türkiye'nin turistik cazibesini Almanya'nın dört bir yanında tanıtıyor. Almanya, Türkiye'ye en fazla turist gönderen ülkelerden biri olarak öne çıkıyor. Megasaray Hotels'in bu kampanyası, özellikle Alman turistlerin ilgisini çekmeyi ve Türkiye'ye olan seyahat taleplerini artırmayı hedefliyor. Hareketli reklam alanları sayesinde marka bilinirliği artırılırken, Türkiye'nin konaklama ve tatil olanaklarının Almanya'daki potansiyel misafirlere tanıtılması sağlanıyor. Reklamlı araçlar, her gün farklı güzergahlarda seyrederek maksimum görünürlük sağlıyor. 2 yıl sürecek bu kampanya, Türkiye turizminin Almanya'daki tanıtımına uzun vadeli katkı sunmayı amaçlıyor. Kampanyaya dahil olan şehirler ve araç türleri şu şekilde: Köln, Frankfurt, Hannover, Düsseldorf, Hamburg, Berlin, Leipzig, Duisburg, Stuttgart, Mainz, Münih. Kampanya kapsamında çevre dostu elektrikli otobüslerin de kullanılması, sürdürülebilir turizm anlayışını destekleyen önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Megasaray Hotels'in Almanya'daki marka bilinirliğini güçlendirmeyi hedefleyen bu büyük kampanyanın sorumluluğunu, Ströer Media Deutschland'da Senior Sales Manager olarak görev yapan Sinan Şen üstleniyor. Megasaray Hotels'in Almanya'daki bu iddialı kampanyası, Türkiye'nin turizm sektörüne önemli bir katkı sağlayacak. Mobil reklam araçları sayesinde Almanya'daki milyonlarca kişiye doğrudan ulaşacak olan kampanya, Türkiye'nin turistik destinasyonlarını ve konaklama olanaklarını etkili bir şekilde tanıtacak. Almanya'da yaşayan Türk vatandaşları için de büyük bir gurur kaynağı olacak bu proje, Türkiye turizminin uluslararası pazarda daha güçlü bir yer edinmesine yardımcı olacak.